Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel Yumoş al da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel Yumoş al da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel Yumoş al da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel Yumoş al da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel Yumoş al da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel Yumoş al da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel yumuşan da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel yumuşan da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel yumuşan da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.
Dur, dur bir dakika dinle. Yumoş deterjan çıktı.
Yumoş deterjan mı çıktı?
Güç sende, sever gibisin. Gel yumuşan da rahat edesin.
Yumoş deterjan çok iyi çıktı. Profibre teknolojisiyle dokuları ve renkleri korur. Derinlemesine temizlenen giysilerin uzun süre seninle kalır.